O Hüseyin bu eve gelecek. Sakın beni tutmayın Emine. Benim hayat arkadaşımın gözüne sprey sıkmak ne demekmiş göstereceğim ona ben.
Tutmam, merak etme. Hatta benim için de iki böyle fıske atıver. Yılların birikmişliği var ne de olsa içimde.
Benim için de vurur musun?
Sana ne oluyor Hatice?
Bilmem, canım çekti.
Emine, al şu tatlıyı. Al al al, bak böyle. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım anacığım.
Tatlı mı? Ne tatlısı?
Tulumba tatlısı anne.
Ha, tatlı mı? Ha, bak şimdi yani bütün konsantrasyonumu bozdun benim ya. Tatlı dedin de.
Emine ayarla hemen.
Ay Potito'mun da canı çekti. Ben de bakayım.
Anacığım.
Yumuşamadım. Tatlı yiyince bakacağız.
Anne, ben ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum.
He he.
Tablo çok açık gördüğünüz gibi.
Hanımlar, bu soruların cevaplarını arıyoruz. Bu adam kim?
Remzi Baba.
Cici Baba Remzi.
Cici Baba deme Şükrü. İki, neden maske takıyor?
Cici Baba Remzi utanıyor olabilir.
Cici Baba deme Şükrü. Üç, bu adamın gerçek yüzünü nasıl görebiliriz?
Evet, ben şu tatlımı yiyeyim, ben sana gerçek yüzünü göstereceğim.
Göster anne, göster. Tutmuyorum seni, tutmayacağız.
E, şey, Potitom sen sakın bakma o arada, tamam?
Hüseyin, beni rezil ettin adama ha? Remzi Bey'in yüzüne nasıl bakacağız bir daha?
Anne, yüzünü görmedik ki daha.
Bak hala konuşuyor. Ya sus, ne diyorsun?
Ay adım. Ay
Ha?
Ben çocuğa uygulanan şiddete karşıyım. Ben çocuğumuza höt bile demeyeceğim Hatice'm.
Ay kociş.
Vallahi ben hiç karşı değilim. Yani özellikle Hüseyin'e şiddet uygulanabilir bence.
Meğersem cebimde göz yaşartıcı sprey varmış. Malum geceleri yollar tenha oluyor anneciğim. Yani ben de parfüm şişesi zannettim. Değil mi Şükrü?
Evet Kadriye anne.
Yani anneciğim, ben ister miyim öyle olacağını? Yani parfüm şişesiyle göz yaşartıcı spreyi karıştırdığım için istenmeyen olaylar oldu. Ben bunu yapmak istemedim.
Oğlum Hüseyin, ben yemem bu numaraları. Kimi kandırıyorsun sen? Sen giderken ben dönüyordum ha.
Aferin anne.
Yani Cici Baba Remzi Bey çok inatçı çıktı.
Cici Baba deyip adamı hasta etme Şükrü.
Ne diyelim abi? Müstakbel Cici Baba Remzi Bey diyoruz.
Enişte baksana zaten kırmızı boyunluğuna ne kadar cici ya. Bizde ciciye cici denir.
Adamı hasta etme Hatice.
Bak zaten adam açacaktı nikahta yüzünü. Ne büyütüyorsun bu kadar Hüseyin?
Nikah bastıktan sonra açsa ne olur, açmasa ne olur? Anneciğim bak, vazgeç bu işten. Tablo çok açık ortada. Adamın maskesi düşmeli.
Sus diyorum sana. Ben son sözümü söyledim. Evleneceğim. O kadar.
Cici Baba Remzi yükleniyor. Yüzde yetmiş. Az kaldı. <laughs>
Şükrü, damarıma basma, kırmayayım kalbini. Anacığım, o maske çıkmadan seni evlendirmem.
Demek ki senin derdin o maske Hüseyin Efendi, ha?
Tabii anne, adam hırlı mı hırsız mı? Görmeden nasıl vereceğim ben seni?
Dur sen şimdi. Benim size bir sürprizim var. Bekleyiniz.
O zaman şagır yiyip şagır konuşalım. Buyurun. Buyurun Hüseyin Efendi, buyurun.
Nereye çıktın?
Üf, nerede kaldı bu kadın ya? Anne! Anne iyi misin? Anne!
İyiyim gelin, iyiyim.
Anne, çık artık, üzme bizi.
Geldim, geldim.
Ne? Sen misin? Bu ne?
Anne, ne yaptın sen ya kendine öyle?
Remzi Bey artık yabancı hissetmeyecek kendini bizim yanımızda.
Maske bulaşıcı hastalık gibi abi. Kadriye anneye de bulaştı.
Sus Şükrü. Çıkar şunu anne.
Çıkarmayacağım.
Ya potitoma da alalım mı?
Hatice sus, adamı hasta etme. Anneciğim lütfen çıkar şunu.
Hayır. Nikaha kadar çıkarmayacağım. Remzi Bey'le ikimiz nikahtan sonra çıkaracağız. Yüzümüzü göstereceğiz. Venedik maskesiymiş bu. Ta Venediklerden geldi.
Cici Baba Remzi'den sonra Kadriye anne de maskelendi abi. Sana da artık maske takmak yakışır. <laughs>
Yeter Şükrü, yeter. Sinirlerimi bozma benim cici baba deyip.
Ne diyeyim abi? Kadriye anne artık sözlü sayılır. Remzi Bey de Cici babamız.
Sinirlerimi bozma benim Şükrü. Tepeme attırma benim. Git şu evden git. Git, gözün görmesin seni.
Bana mı diyorsun abi?
Sana diyorum Şükrü, git.
Bak gidersem bir daha geri dönmem ama.
Umrumda değil Şükrü, git.
Hatice'm hadi gidelim. Buranın havası kaçtı.
Eniştem bana git demedi ki sana dedi kociş.
Hatice sen ben yok. Biz varız artık. Hadi gidelim.
Ay çok romantik. İyi gideyim bari.
Ya Hüseyin sen ne yaptın ama çok ayıp ettin ya.
Yakıştı mı sana oğlum? Kaç yıllık dostun, kardeşten de öte.
Ben ona dedim anne. Damarıma basma dedim. Sonuçlarına katlanır.
Çok ayıp ettin yani, çok ayıp. Bad boy, bad boy.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.